Mevlid Kandili, İslam'ın kutlu günü. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, İslam dünyasının önemli günlerinden biri olan Mevlid Kandili'ni konuşacağız. Mevlid Kandili, İslam peygamberi Muhammed'in doğum gecesi olarak kutlanan özel bir zaman dilimi. Hicri takvimin Rebiülevvel ayının 12. gecesi olan bu önemli gece, tarihsel ve dini birçok özelliğe sahip. Mevlid, Arapçada doğum zamanı anlamına gelir ve Kur'an'da yer almaz. Ancak, İslam tarihinde Muhammed'in doğum günü, farklı mezheplerce farklı şekillerde kutlanır. Sünni Müslümanlar, Rebiülevvel ayının 11. gecesini 12.ye bağlayan geceyi mevlid olarak kutlarken, Şii Müslümanlar bu kutlamayı 17. günde yaparlar. Türkiye'de ise bu iki tarih arasındaki hafta, 1989 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın desteğiyle Kutlu Doğum Haftası olarak ilan edilmiştir. Kandil geceleri, İslam'ın ilk dönemlerinde var olan bir gelenek değildir. Hicri 3. asırdan itibaren kutlanmaya başlamıştır. Anadolu'da ise Osmanlı Devleti döneminde Padişah II. Selim'in zamanında bu kutlamalar, minarelerde kandil yakılmasıyla birlikte kandil adını almıştır. Unutmayalım ki, Kur'an'da sadece Kadir Gecesi yer almaktadır. Batı takvimiyle ilişkisi. Mevlid tarihleri, İslami takvimin ay temelli olması nedeniyle her yıl miladi takvimde farklı zamanlara denk gelir. Ülkeden ülkeye değişen uygulamalar, her yıl bu tarihlerin sabitlenmesinde farklılıklar yaratabilir. Mevlid, birçok farklı terimle de anılmaktadır. Örneğin, Arapçada Mevlid en-Nebi ve Milad en-Nebi gibi terimler kullanılırken, Türkçe'de Mevlid-i Şerif ifadesiyle de anılmaktadır. Bu terimler, doğum anlamına gelen Arapça ve lede kökünden türemiştir. Mevlid Kandili, sadece bir kutlama değil, aynı zamanda toplumda birlik ve beraberliği pekiştiren bir değerdir. Bu geceyi sevdiklerinizle paylaşarak ve ibadet ederek değerlendirmenizi öneririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.